Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni serimiz olan e, nasıl oynanır serimizle birlikteyiz. Arkadaşlar bu serimizde Rosa versus Spike'ı e, nasıl oynanacağını göstereceğim ve o ikisinin güçlerini yapacağım. Biliyorsunuz Rosa ağır siklet bir karakter ve çok güçlü. Spike'ın canı az olmasına rağmen ağır siklet gibi çok güçlü bir karakter. Tek canı az. Yani ben dedim bu ikisini kapıştıralım, V S atalım ilk önce nasıl oynandığına bakalım. Sonra V S atalım. Yani özellik olarak Spike'ın daha çok böyle efsanevi olduğu için özelliği aynen üç. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta özelliği en az olan karakterlerden birisi Rosa. Hatta özelliği en az olan karakter Rosa herhalde. Başkası yok. Herhalde, bilmiyorum. Arkadaşlar neyse e, hemen Rosa'yla Enderli'ye göre gidiyorum biliyorsunuz ki. Tekte oynayalım. Tekte. Arkadaşlar e, kafatası derisinde oynuyoruz. Rosa için ideal yük seviyesini, bir dakika oyun başlasın öyle söyleyeyim. İdeal yük seviyesi üç. üç ve dört, üç ve dört olduktan sonra ulti doldurun ki zaten ondan önce dolduracaksınızdır ultinizi. Ee, arkadaşlar mesela şu anda adamlara bulaşmayın. Adamlardan uzak kesin ama seviyeniz büyükse oynayacağınıza güveniyorsunuz, oynayabilirsiniz. Mesela bak şu anda ben bunu kesemem. Çünkü canım çok az. O yavaş dolsa da şeyi biraz ağır siklet. Şöyle arkadaşlar her kuytu bileceksiniz. Canınızı dolduracaksınız. Oradan kaçtım bilmiyorum. Mesela ultimi koydum şu anda ben. Kaçıyorum. Ultimi yaptım. İdeal yük seviyesi üç. Dediğim gibi üç olmadan ölüyorsunuz. Ya ben videoda pek iyi oynamıyorum. Ee, aslında arkadaşlar ben de pek iyi oynamıyorum ama kardeşim Rosa'yı iyi oynadığını söyleyebilirim.
Evet.
Kardeşim Rosa'yı iyi oynuyor. Ve şu anda yanımda benden video çekmeyi çok seviyor değil mi Feyzanur?
Evet.
Ne?
Çok seviyorum.
Evet, Rosa'yı çok seviyor değil mi?
Hı hı.
Ama Rosa düşman olunca sevmiyor.
Evet.
Arkadaşlar dediğim gibi Rosa için ideal yük seviyesi kaç Feyzanur?
İki, ben üç.
Aynen. Ee, arkadaşlar üç olalım mesela, bak birini aldık. Birazdan Bibi'yi keselim inşallah, şeydir, A F K'dır. A F K değil ki burası, Minecraft değil. Nereden çıktı A F K olayı? üç olduk. üç olduk, millete dalacağız. Millete gıcıklık yapacağız. Arkadaşlar bunu da aldık. Aa bak Bibi'den de önce onu alırsak Bibi.
Şu anda beş olduk arkadaşlar. beş demek ölümcül demek. Ölümcül bak, tehlikeli değil. Tehlikeli değil. Öldük. Şu anda sekiz olduk. sekiz oldun. Birincilik garantidir. Ama sekiz oldum diye hava atıp oynarsan abi gerçekten işin yaş. Ben çok gördüm öyle hava atıp oynamaları falan filan. Feş mekan demeyi çok seviyorum nedense. Evet, Feyza genellikle ben on beş olmuştu bir kere, görmüştü. Abi ben on beş oldum dedi. Ne on beş lan dedim. Ben de sandım elmas kapmaca da on beş altın çıkardı. Çünkü bu kız tek, hayır bir de tek hesaplaşma. Feyza da bir ay önce indirdi. Ne bir ayı ya? Bir ay bile değil. iki üç hafta falan, dört hafta. İşte bir ay oluyor ama bir ay olmadı işte. Onun öyle diyeyim. Sonra ne dedim de? Ne dedin sen? Ben elmas kapmaca dedim, on üç yük oldum dedi. on üç yük. Ben evet çok kolay yaptım dedi.
Onu çünkü çok kolay yaptım neden?
Ben de elmas sandım. Hani elmas çok kolay olur diye. La, meğersem arkadaşlar enerji içeceklerinin hepsini almış bu Nurim. <laughs> Feyza Nur. Enerji içeceklerinin hepsini almış. Hepsini alınca yani bu şeydi. Sen nereden kasırganı gözünde mi oynadın? Nerede oynadın? Karanlık geçitte mi oynadın? Nerede oynadın bilmiyorum arkadaşlar ama.
Elmas kapmaca da oynadım.
Hayır, elmas kapmaca değil ya. Hesaplaşmada oynadın dedim ya.
He he evet.
Feyza biraz karıştırıyor. Gördünüz daha acemi. Şu anda ben birinci olmazsam zaten ne diyeyim? Ben birinci Aa, anket koyacaktım da oğlum buna anket koyulur mu ya? Ultiye basacaktım, ultime bile basamadım. O derece. Yani beş seviye, beş yükten fazla oldunuz mu gerisi geliyor. Bunun pek bir şeyi yok ağır siklet olduğu için. Arkadaşlar diğerine geçelim. Diğeri Spike.
Nedense Sakura Spike.
Yani çünkü Sakura Spike aldım Feyza Nur. <laughs> Evet, Spike gördüğünüz gibi Spike alan hasar vuruyor ama yakın olması lazım alan hasar vurması için.
İyi vuruyor.
Spike ortadan iyi vurmuyor bakın. Şu yeşil ve kırmızı birbirine hafif değecek bir şekilde. Oha! Yuh! Oha! <laughs> sekiz bir, bir mermisiyle beni öldürdü. Arkadaşlar dikkatli olun, benim seviyem çok az. Spike o kadar iyi oynamıyorum ama size yeterince iyi oynadığımı söylemek için ya da söylemek için değil de yani göstermek için yapıyorum. Mesela bakın yan yana iyi alır. Tam ortadan da almayın ama onu ayarlamak zor. Siz kısa yoldan direkt ortadan vurun. Abi ben böyle ölüyorum bak. Yük için, yük için kavgaya girmeyin. Yük için kavgaya girilmez. Taht kavgası başlatmayın şimdi. Evet arkadaşlar, icat çıkarmadan paşa paşa oynayalım. Bakın şöyle hafif gördün mü, iki bin beş yüz bilmem kaç vuruyoruz. Şu Mortis'i onu yeme demem. Ettim bile. Biraz yüküm, yükümüz diyorum. Şeyimiz de olsun. Şarjı, diken bombamız.
Oha dur lan, öleceğiz. Kritikteyiz. Ya abi nasıl ölüyorsunuz? Ya benim canım az ya, dediğim gibi. Alıştım hep böyle fazla olmalara. Mesela dört bin lira orta canlıya alıştığımı geçen videolarda demiştim. Feyza tek benim hesabımda Spike var. Feyza'nın hesabında yok. Değil mi Feyza Nur?
Benim hesabımda
Feyza zaten bana inanmadı. Ben hep onu kandırıyordum, bana Spike çıkmadı keşke çıksa diye.
evet. <laughs>
Feyza aa sana Spike çıkmış mı ya dedi. Sonra gerçeği söyledim, bu Crow beni keser.
Bu arada bende Rosa yok. Abimin hesabında oynuyorum.
Evet a, yani ama benim ikinci hesabımda oynuyor ondan yani. Orada Rosa iyi oynuyor. Ha şunu, şunu hemen alalım.
Bir de emzimin olmasını isterdim.
Evet, Emzi'yi çok seviyor Feyza, değil mi Feyza Nur?
Evet ama özellikle öğrenci emz.
Öğreneceğim zaten beş yüz. Yani küçük bir şey.
Evet alabilirim onu de kendisi yok.
Mortis geldi bana. Mortis beni öldürecek. Mort ya abi niye oynayamıyorum ya? Ha çünkü kuralları söylemedim, evet. Okuyalım kurallarımızı. Ee, ne diyor? Diyor ki e, Spike için ideal yük seviyesi ve ben bunu kendim araştırıp yazdım ve aklımda tuttum. İdeal için yük seviyesi ana ana mikrofona bir şey oldu.
Ay.
E, ideal yük seviyesi arkadaşlar dört. Dörtlük olduktan sonra gerisi gelmiyor. Dörtlük olduktan sonra gerisi gelse zaten Spike'çılar. Hop sen çok güzel bir yerde durdun paşam. Sen oh be, beni öldürmedi. İdeal yük seviyesi dört dediğim gibi. Şunları aldığımı zaten beş oluyorum ve tehlikeli oluyorum. Amanım. Tehlikeli olunca ne oluyor? Gerisi gel. Aa tam ortasından değil vuruyormuş lan bu Spike. Oğlum tamam, Spike'ı çözdüm he. Ama yalnız hava atmayalım. Şu anda gerisi gelecek. beş olduk. Şunları da aldım mı gerisi gelmeyecek. Oğlum sen bir yük almadan Poco'ya at şunu. Lan! Yanlışlıkla şeyi attım. <gasps> Ya işte abi ya, bu otomatik basmalar sinir etti beni ya. Ne güzel yedi sekiz yük olduk, ölüyoruz. Neyse arkadaşlar, bu sefer sizin için çok iyi oynayacağım. Değil mi Feyza, sence birinci olacağım mı yoksa üçüncü mü olacağım? İlk üçe gireceğim, sen bana onu söyle.
Gireceksin.
Feyza gireceğim diyor ve yani kutular seyrek. Pek sanmıyorum ama Broza'yı bu, Rosa biraz pro gibi. Uzaktan kesemem. Tamam, Rosa bana Rosa bana pek şey yapmadı.
Oğlum Rosa beni tınlamıyor ki. Ha Rosa, Rosa, Rosa ulti kasayım dur. Şu Rosa'yı öldürürsek ne mutlu bana. Ya abi ya. Ya arkadaşlar Spike'a bir buff gelsin gerçekten ya. O şu ulti diyorum. Çok yavaş vuruyor cidden ya. Rosa. Rosa aslında buranın adamı değil diyeceğim de tam da buranın adamı. Çünkü kutusu fazla. Aynen.
Bu arada ilk başta Rosa oynadık. Şimdi hep Rosa bizi öldürüyor.
Aynen ya. Jack'i oynamıştım ben burada. Jack'i falan hep beni öldürmüştü. Nedense bilmiyorum. İşte tesadüf. Sen beni buradan, ben bunu aldım. Tamam mı Daryl'cığım? Ben şu anda aa evet çaktırmadan çaktırmadan o Daryl bana ultisini dolarsa dalar ve ben onun canını yavaştan azaltmam. Leon var. Leon ilk seviyedir inşallah. Aa şey, şey varmış. Nedir onun adı? Ya bir ölsen ya. Tamam öldüm.
Takımda Max varmış.
Ay niye yürüyemedim ya, ne mal? Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim ya Resulullah ya. Ya abi niye oynayamıyorum ya? Of neyse. on bir dakikaya kadar bir birinci olmaya çalışalım da. Sonrasına bakarız sonra. <clears throat> Sesim kısıldı be. Neyse arkadaşlar izleyin. Sessiz olacağım ben. Şöyle dibine geldikçe atalım da. Şu ikisini aldım mı bal abi, şerbet şerbet. Bir sen beni şöyle bir al. Ben seni alayım. Niye ben seni al? Ben seni niye almıyorum? Diyecektim ki ve sen öldün. Aslanım koçum diyordur babam. Tamam abi, bundan sonra inşallah gerisi gelir. Saçmalamazsak Dynamike onları alamaz. Yalnız Dynamike onu alırsak. Şundan kaçalım abi, biz bir şarjör dolduralım. Emz var. Emz'i, Emz'i kolay alırız. Çok uzak mesafeden yani. Çok uzak dediğim. Bunun menzilin yetiştiği yerden. Yalnız Piper. Abo, abo, abo ultili. Dur, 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 dur. Öleceğim, öleceğim. Böyle oynarsam ölürüm. Böyle oynarsak ölürüz. Sanırsam öldüm. Ya niye ölüyorum ya? Bu Mike'lar beni niye öldürüyor ya? Arkadaşlar değiştiriyorum. Yanlış araştırmışım. O sanırsam son seviye Spike için geçerliydi. Ve Rosa da, Rosa'nın için de son seviye geçerliydi herhalde. Çünkü aynı siteden araştırdım. Rosa'nın beni sekiz seviye. Yani çok şey. Bununki üç seviye. Ya bunun için sanırsam beş olduktan sonra gerisi geliyor.
Arkadaşlar sizin için de bir e, yine bir hatta yine Spike'la bir maç atalım. Bu sizin için sadece.
Evet.
No, Spike sevdiğim için oynuyorum. Yoksa Anka Crow'la oynardım da Spike'da biraz canım var işte, birincilik hakkım. Burada birinci olursam şimdi. Ee, arkadaşlar Piper yanımızda. Şunu Piper biraz kıt galiba. Piper kıt arka. Aha vallahi kıt. Vallahi kıtsın. Kıt akıllı. Arkadaşlar Spike tam ortasından iyi almıyor. Aha alıyor mu? Oha. Tam ortasından değil de işte biraz eğimli bir yerden alıyor. Ama nereden alıyor hiç bilmiyorum. Şunları alırsak gerisi Daryl, sen beni deme şey yapacaksın değil mi? Ya abi ya neyse oynamayacağım. Bıktım artık. Yeter artık Spike'den imreneceğim. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim diğer videolarımda da çok güzel videolar var ve bazı arızalar sonucu mesela Spike'ın ortasına sağa sola videolar atamıyorum. Siz lütfen kanalıma gidip o mesela Altın Rico videosunu, Tanuki Jess'i nasıl aldım, Altın Rico nasıl aldım, Ee, Anka Crow on abone özel. on abone olduk biliyorsun. Arkadaşlar şimdiki hedefim yüz değil elli abone olmak. Arkadaşlar bu kanalı eğer elli abone yaparsak birinize, aranızdan birinize ödül alacağım ve ben bunu her zaman diyorum. otuz taş olabilir. Bir hesap verebilirim. Ama o tabii ki de büyük taşlar. Sen bir sen bize bir yüz bin yapın da ben size iki bin taş bile alırım. Ama şu anda elli. Ama eğer bu ay içinde bin abone olmamız lazım arkadaşlar. Bu ay içinde bin abone olamazsak, ee, eğer olursak birinize bir ödül alacağım. Çekiliş yapacağım. Onu da canlı yayın bir sitesinden hemen araştıracağım ve linki koyacağım. Özel bir videomun altına. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.